Umuda Koşanlar Derneği, maddi yetersizlikten dolayı eğitim masraflarını karşılayamayan üniversite öğrencilerine eğitim bursu desteği sağlıyor. Dernek, geçen sene yedi yüz altmış yedi öğrenciye burs verdi. Burslar ülke genelindeki elli yedi ildeki öğrencilere verilecek. Dernek, üniversite öğrencilerine geri ödemesiz burs veriyor ve yurt içinde, üniversite düzeyinde derslerinde başarılı öğrencileri eğitim yılı boyunca eğitim bursu yardımıyla destekliyor. Yurt dışında, farklı sebeplerle eğitimine devam edemeyen özellikle yetim evlatlarımızı tekrar eğitime kazandırıyor. Burs başvurusu online başvuru formunun doldurulmasıyla alınıyor. Burs, yılda dokuz ay süreyle Ekim ve Haziran ayları arasında ödenecek. İlk burs ödemesi Ekim ayının sonunda yapılacak. Tutar açıklanmamış. Başvuru koşulları şöyle. Sadece üniversite öğrencilerinin burs başvurusu kabul edilecektir. Devlet ve vakıf üniversitelerinde yüzde yüz burs oranı ile eğitim gören öğrenciler değerlendirmeye alınacaktır. Ara sınıflar için, genel not ortalaması dört üzerinden en az iki buçuk olmak, yüz üzerinden not verilen üniversitelerde en az altmış beş olmak. Hazırlık sınıfından birinci sınıfa geçen öğrenciler için, başarılı olarak geçmiş olmak. D G S ile yerleşen öğrenciler için, iki yıllık mezuniyet ortalamalarının en az iki buçuk, yüz üzerinden not veren okullarda altmış beş olması gerekmektedir. İkinci öğretim öğrencileri için, ikinci sınıfa geçmiş olmaları ve genel ortalamalarının en az iki buçuk, yüz üzerinden not veren okullarda altmış beş olması gerekmektedir. Başka bir kurumdan burs almamak önceliklidir. Kredi ve Yurtlar Kurumu'ndan alınan burs ve geri ödemeli olan öğrenim kredisi alınmasının sakıncası bulunmamaktadır. Burs başvuruları iki Eylül iki bin yirmi dörtte başladı. Son başvuru tarihi belirtilmemiş. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.